Röportajı size.
Hemen.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Ne haber?
<laughs>
İsmail. Evet Adem Bey, sizdeyiz.
Evet efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özlediğimiz galalara geri döndük bu sene fazlasıyla ve sizleri de görme şerefine nail olduk böyle gecelerde. Neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel. Filmlerin tekrardan sinema salonlarında olması gerçekten mutlu ediyor bizi. Güzel bir sezon diliyorum inşallah bütün arkadaşlarıma. Bu gece geldim çok sevdiğim arkadaşım Selçuk'un filmine. Dolayısıyla bütün arkadaşlara tabii. İnşallah çok iyi olduğuna inanıyorum ben. Çünkü o hep çok güzel şeyler yapmaya özen gösterir. İyi bir şey seyredeceğiz diye düşünüyorum. Bir de tabii Günay'ım da var yani ayrıca.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kızımıza da geldik hemen.
Evet.
Kendisi neler söylemek ister?
Valla ben de heyecanlıyım. İzlemek istiyorum bir an önce. Annem zaten gerekeni söyledi. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım.
Peki kariyeri hakkında sizin düşünceleriniz nedir? Annemiz rol model midir?
Rol model tabii ki canım. Başından beri annem de babam da. Başka kim olabilir ki?
Siz neler söyleyeceksiniz efendim onun yaşam oyunculuğu hakkında, geleceği hakkında?
Ayşe tiyatrocu olmak istedi. Bu yola gönül koydu. Gitti Amerika'da da okudu, geldi. Şimdi de yapmaya başladı. İnşallah iyi şeyler olur, güzel şeyler olur, başarılı olur. Alkışlamayı istiyorum. Ben de kızımla iftihar etmek istiyorum. Annem benimle çok iftihar etti. Ah benim kızım, benim kızım derdi böyle seyrederken. Anne söyleme derdim benim kızım diye yanındakilere. Çok hoşuna giderdi ama evladım çok seviyorum, hoşuma gidiyor derdi. İnşallah ben de aynı şeyleri <laughs> Ayşe için duyacağım.
İnşallah yaşayacağız aynı şeyi.
Peki şöyle bir şey sorsam, televizyonda, sinema sahnesinde ve tiyatro sahnesinde hangisinde görmek sizi daha çok mutlu eder kızınızı?
Ben tiyatroda görmeyi istiyorum kızımı. Çünkü tiyatro benim gönlüm, benim sevdam. Tiyatronun tadı hiçbir şeyde yok. Bizim için bunlar hep yan işler. Televizyon olsun, sinema olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok mersi, sağ olun.
Kırmıyoruz sizi.
İyi akşamlar.
Çok mersi.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Başarılar dileriz.